Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World War iki oynuyoruz arkadaşlar. Beni tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Ben Mahalle Oyunda, Oyunda kanalının kurucusuyum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim o hikaye uzun, onu bir ara anlatacağım arkadaşlar ben size. Yeni hesap kurdum arkadaşlar. Eğer buna da abone olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol tuşuna basıp bir de like atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar yanımda Yuşa var. Yuşa, videoya bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar hatırlarsanız kendi kanalımı bilirsiniz, Yuşa Reis. Abone olun, like atın. Video sizin için.
Arka...
Emeğe saygı arkadaşlar.
Arkadaşlar bak şimdi ben Yuşa'nın kanalında linkleri bırakacağım. Onu YouTube arayıcısına yazarsanız Yuşa'nın da kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar oradan. Ben onu açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Siz de oradan yazarsınız. Şey yaparsınız artık. Hadi o zaman biz oynayalım arkadaşlar. Biz, ben de bugün yükledim. Önceden biliyordum bu oyunu. Can sıkıntısından yükleyeyim dedim. Yükledim.
Hangi açayım?
Herkes tek silah. İlk bir silahla oynayak. Sonra takımla. Takım oynayak.
Hayır, sonra bence şey oynayalım, bıçak.
Yok. Bıçak olmasın. Ben bıçak sevmiyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Yuşa yeneceğini düşünüyor musun?
Sen yenersin diye düşünüyorum ama ikincilik garantim olsun diyorum.
Diğer oyuncular bekleniyormuş arkadaşlar.
İyi olan yensin, kötü olanlar kaybetsin.
<laughs> Ya manyak ya bu.
Hile olmasın. <laughs>
Arkadaşlar.
Hile olursa oyundan çıkarım. Onu en baştan söyleyeyim.
Arkadaşlar şu anda benim bombam falan her şeyim yerinde. üç, iki, bir başla. Savaş oyun.
Bakalım sen miyi ben miyi?
Arkadaşlar adınız
Abi başlar başlamaz arkalandım.
adı World War iki. Oyunu ben bayağı seviyorum.
W ile arkadaşlar. Şimdi gidip V ile yazmayın. Bulamazsınız.
W ile yazın.
Mahmut, bence ben beşinci altıncı olurum bu tur.
Ben de. Aha Yuşa. Ya. Canı bir kaldı, ölmedi.
Ya ben de öldüm. Adamlar çok pro. Biz bence ikimizi bulup birbirlerimizi öldürelim.
Kim vuruyor? Kim öldürdü beni?
İki leş çok az.
Ya rezil oldum.
Arkadaşlar ben normalde şu ana kadar beş altı leş topluyorduk biz Mahmut'la.
Arkadaşlar.
Video başladı, bize bir şey oldu.
Arkadaşlar şu ana kadar benim on leşim oluyordu. Video başlamadan önce bir strese girdim. Sınav, sınavlarda da
Mahmut sıkıyorum sana.
sıkma aga. Döveceğim ya ben bu işi.
<laughs> Kanka ne yapayım, leş alamıyorum. Arkadaşlar iki kere Mahmut'u öldürdüm. Bir tane de adamı öldürdüm. Üç leş toplayabildim.
Arkadaşlar şu anda bir leşim bile yok. Rezil olduk ilk turdan.
Neyse bir tur daha oynarız. O zaman yeneriz.
Takımla oynayak diğer tur ya. Arkadaşlar adam da yok ki. Bu haritayı da zaten hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum.
Haritayı ne zaman gördün de ne zaman sevmemeye bak.
Gerçekten ben bu haritaya bir kere girmiştim. Hiç sevmiyorum. Bir leş sonunda.
Beş leş.
İki.
Birincinin sekiz leşi var ya.
Üç. Herhalde başlıyorum yavaş yavaş.
Yeni ısınıyoruz, yeni yeni.
Oyuna girdim. Isınamadım. Kim onu? Camdan bakıyor. Çakala bak. Nasıl o beni arkadan vurdu? Arkası dönülüydü adamın. Lan.
Hiledir belki de.
Abi bu tur hile var. Arkadaşlar gördünüz, şahidimsiniz. Şimdi yalan olmasın, siz de gördünüz. Adamın arkası dönülüydü. Pencereden bakıyor.
Arkadaşlar dokuz leşe ulaştım ben.
Arkadaşlar Yuşa coştu.
Birinci on bir leş ne ara topladı ya.
Ben şu anda yirmi leşim vardı benim.
Seni öldürdüm, özür. Senin olduğunu görmedim.
Yok. Kim vurdu bana? Ya bir arkadan bir önden.
on bir leşe ulaştım ben, adam on üç leşe ulaşmış.
<laughs>
Adam benle adam aynı anda mı öldü? Aa, on dörde ulaştı.
yedi leşim var ya. Of.
Benim de çok yok kanka.
Arkadaşlar sizin için böyle tarzlı tarzlı oyunlar bulmaya çalışıyoruz. Eğlenceli. Burada.
Bu arada arkadaşlar Mahalle Oyunda kanalına da bakın, oradan oraya da abone olun. Ama oraya daha video gelmeyecek.
Arkadaşlar onu, onu açıklayacağım. Onu size bir videoda açıklayacağım arkadaşlar. Güzel bir şekilde açıklayacağım.
Kanka sen neden oraya çıktın, bana saldırdın?
Adam dört leş fark attı ya. Kanka leşlerimin çoğu da sensin he.
Ha, bende de dokuz leş var.
on beş leş var.
Kim çaldı o leşimi?
Ya bu birinci durmadan bana fark atıp duruyor. Kanka gel, sıkmıyorum tamam.
Sen misin?
Sık boş ver sen sık. Senin şeyin az.
Abi on leş daha yeni aldım. Neredeyse on olmadı da. on.
Ya on altı leş. Adam yirmi iki yapmış. Ne ara?
yirmi üç.
altı leş o farkı altı yaptı. Arkadaşlar bu adam ne oluyor ya?
Bir dakika, bu, bir tane bomba sallayayım. Kim?
Kanka saldırmıyorum sana.
Ay pardon ya.
Kanka ben seni kaç kere öldürdüm. Öldür gitsin.
Arkadaşlar şimdi taktik yapmam lazım. Bir tane yanıma atayım. İçine gir.
Aa ben üçüncü olmuşum.
Aa çocukla sen aynı leş. Çocuğun hasarı daha fazla herhalde. Başarının kilidi açıldı diye X P verdi bana. on leş anca aldım.
Kanka sen de beşinci olmuşsun.
Arkadaşlar beşinci olduk ya.
Mahmut bir tur daha buna girelim mi? Ben çok eğlendim.
Tamam. Arkadaşlar bu tur bir tane hileli çocuk vardı. Gördünüz siz de.
Arkadaşlar bir de siz de yazın hangi haritayı oynayalım.
Arkadaşlar bu arada oyunda
Hangi haritayı siz daha çok seviyorsunuz? Bize fark etmez. Biz her haritayı oynarız.
arkadaşlar oyunda istek atabilirsiniz.
Evet.
Birlikte oynarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi siz hangi videoyu, nasıl videoları beğenirsiniz onları da bilmiyorum ama öyle ara sıra troll videoları da gelebilirse gelir. Mesela arkadaşlar size tuzak taktikleri falan gösteririm. Arkadaşınıza falan şaka yapacaksınız.
Bu oyunda mı?
Yok yok başka. Gerçekte.
Oo gerçek değilse efsane.
Böyle küçük küçük oyuncaklarla ama küçük küçük şeylerle ama büyük acı verecek bir şekilde. Arkadaşınıza küçük bir...
Acı verecekse arkadaşlarınıza yapmayın arkadaşlar. Ama sevmiyorsanız arkadaşınızdan. Böyle nefret ediyorsanız yapın.
<laughs> Arkadaşlar yani
Yani keşke bu ölse dediğiniz.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar yani arkadaşınız böyle olduğu yerde falan kalmayacak da canı birazcık acıyacak. Onun gibi videolar da çekerim. İlla ki çekerim.
Bir de diyordun korku videoları çekeceğim. Onlar nasıl olacak?
Arkadaşlar ben korku videoları da çekeceğim. Onların hiçbiri gerçek olmayacak. Sadece eğlenme amaçlı arkadaşlar. Yani bazı YouTuber'lar neymiş, Momo gerçeğe giriyormuş. Bilmem neymiş. İnanmayın arkadaşlar onlara. Hiçbiri gerçek değil. Ben de öyle çekerim ama hiçbiri gerçek değil. Bunu da bilin, eğlence amaçlı çekerim. Çekersem. Bunu da bilin yani.
Ya adam beni öldürdü ya. İki saat bu.
Of.
Kanka öldürmüyorum.
Kim vuruyordu lan bana?
Az önce ben...
Adam bomba attı.
Daha acıma yok mu ben? Acıma yapmayalım bence.
Ben adamı.
Önüne gelene saldırma Mahmut. Hiç kimseye acıma.
Tamam. Bir tane de bomba sallayayım. Lan
Birinciyle aramda bir fark var. Bir leş fark var.
kim oradaki? Kim vuruyor?
Dokuz leş.
Çocuk yanımdan geçti. Bahçede kavga var. Arkadaşlar bu oyunda
Arkadaşlar silahımın mermisi bitti şu an. Mermisi olmayan sil şeyle saldırıyordum. Tabancayla saldırıyordum adamlara ya.
arkadaşlar
Yanına gitmeye çalışıyordum bıçaklayabilmek için.
Arkadaşlar bu oyunda en kötü şey arkalanmak. Mesela arkalamayı çok seviyorsunuz ama arkalanmayı mesela ben hiç ama hiç sevmiyorum.
Ama arkalamaya bayılıyorsun.
Aynen ona bir şey diyemem. dokuz on. Herhalde bir ikinci olurum.
Ben öldürdüm. Abi dört bir yanımdan saldırıyorlardı. Adamı kim uçurdu?
Ben.
Nasıl uçurdun öyle? Adam havada takla attı.
<laughs> Bir tane daha sallayayım. Az önce adamı ben uçurdum. Ana, adam beni karla buldu. Bu kim Yuşa?
on üç leş ya. Bu turda olmadı Mahmut.
Öldür.
on beşte ta kaldık. Gidemiyoruz.
Ben on üçüm.
on altı. Adam hiç her şekilde öldürüyor adamları böyle.
Aynen arkadaşlar.
Her şekilde.
Böyle nereden baksan arkalıyorlar adam. Arkadaşlar bu bizim son turumuz olsun. Video on üç dakika oldu. Diğer videolarımız uzun olur.
Evet, bu kısa olsun.
Hadi. Of. on dört. Hadi şunu da.
Adamlar her yerimden saldırıyor ya.
Arkadaşlar eğer Roblox oynamamızı istiyorsanız bu videoya bir iki beğeni gelsin. Arkadaşlar eğer Roblox oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz Roblox oynayın diye. Biz Roblox'u sildik, hesabımız gitmişti.
yirmi leşteyim.
on altı.
Ya adam, sakın o adam öldürmesin ama dakikalar bitti ya. Biraz daha, bir dakika daha olsaydı arkadaşlar ben birinciliği alırdım o adamdan.
Ben üçüncü mü neyim? üç, dört, beş.
İkinciyim.
beşe girdim herhalde. Bakayım. Dördüncü. Bakayım. Harbiden dörtmüş.
Sağlık olsun.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar.
Hiçbir şey olamadım arkadaşlar, bu ne oldu ya? Bakın videoya girdik. Bize bir şey oldu.
Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ve görüşürüz.
Görüşürüz.
Hepinize tekrardan bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.